Türk dış politikası dünyaya ve olaylara 360 derece bakıyor. 2 haftadır çok yoğun bir diplomasi trafiğimiz oldu. Mayıs ayında Prag'da NATO Dışişleri Bakanları toplantısına katılıp müttefiklerimizle bir araya geldik. Bunun hemen ardından Çin ziyaretimiz oldu. Çin'le ikili ilişkilerimizi, bölgesel ve küresel sorunları masaya yatırdık. Daha sonra Urumçi ve Kaşgar'daki kardeşlerimizle bir araya geldik. İstanbul'da D8 Bakanlar Konseyi olağanüstü toplantısına ev sahipliği yaptık. Ve özellikle Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek ve bazı somut tedbirleri hayata geçirmek için yoğun bir mesai yaptık. Ertesi gün Doha'ya geçtik. Körfez İşbirliği Konseyi Türkiye Özel Bakanlar Konseyi toplantısına katıldık. Körfez ülkeleriyle Türkiye'nin küresel ve bölgesel konulara yaklaşımı ve tabii ki olmazsa olmazımız Filistin meselesi masaya yatırıldı. Devlet Başkanı Emir Şeyh Temim'le Başbakan ve Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman'la bir araya geldik. Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Haniye ve arkadaşlarıyla bir araya gelme imkanımız oldu. Doha'dan sonra Rusya'ya gittik. BRICS artı toplantısına katıldık. Devlet Başkanı Sayın Putin tarafından kabul edildim. Dışişleri Bakanı Lavrov ve diğer yetkililerle bir araya gelme imkanım oldu. Rusya'da yaşayan 120 bin Ahıska Türk'ü kardeşimiz var. Bunların temsilcileriyle buluştuk. Bugün de Brezilyalı mevkidaşımı Ankara'da ağırlıyorum. Yarın Üsküp'e gideceğiz. Ertesi gün İtalya'da yapılacak G7 toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat edeceğiz. İnşallah Arife günü ve Kurban Bayramı'nın ilk günü İsviçre'deki Ukrayna Barış Zirvesi'nde ülkemizi temsil edeceğiz. Avrupa'dan Asya'ya, Orta Doğu'dan Balkanlara gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerin her birinin arkasında çok ciddi bir çalışma ve emek var. Bu yoğun gündemde ülkemizi ve milletimizi temsil ediyor olmak da bize ayrıca onur vermekte.